Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi de soracak olursanız bizler de iyiyiz arkadaşlar. Akşam yakacağı hazırlayacağız. Hadi bakalım. Sen dur oradan anneciğim. Bir kova daha var, onu da getireyim de. Efe'nin kovasını da getireyim arkadaşlar. Efe'nin kovası da var. Bugün Elif kameramanlık yapıyor bana. Bugün size video atamadım arkadaşlar. Bugün uyudum. Kar tatili yaptım. Eşim de akşam ahırını yapıyor. Ben de akşam yemeği, akşam odunu, akşam kömürü. Şimdi köy yerinde akşam işi ayrı oluyor, sabah işi ayrı oluyor. Dikkat et kayma Elif. Evde yumurtamız var mı? Yok. Bir tane aldım ben sana. Ne oldu? Ne oldu Paytuş? Paytuş, Paytuş. Efe az koyuluyor değil mi?
Evet.
Tamam.
O çok az değil mi anne?
Hayır.
O çok az anne.
Şey yaptım ya.
Abime.
Yarımı da boşalttım ya içine. Burada yine vardı.
He tamam.
Bugün öyle aylak aylak Yaşadım. Bugün aylak yaşadım. Hiçbir şey yapmadım. Gerçi sabah ahırını yaptım. Öğlen kahvaltısını hazırladım. Daha ne yapayım? Ay öğlen kahvaltısı değil. <laughs> Sabah kahvaltısını. Kafa gitti iyice. Sen de demiyorsun anne ne öğlen kahvaltısı ne diyorsun? He? Elif.
Fark etmedim ki dediğini.
Acaba yanar mı ya bunlar? Bunlar biraz yaş gibi de. Ay. Ben en iyisi Elif bunlar ıslak. Şu taraftan gel sen.
Hindilerin ayakları üşüyor mudur?
Bilmiyorum ki sor. Sor bakalım üşüyor musun? Oradaki odunlar ıslak arkadaşlar. Oraya serpinti vuruyor. Kar vuruyor. Buradan şuraya da damlıyor da. Ben şuradaki kuru yerlerden alayım. En üstüne de tutuşturmalık koyayım Elif. Bunlar zorluyor. Bunları bir ortadan bir daha yarmak lazım ama. Neyse. Böyle akşam kömür böyle söndüğü zaman, hani kömürün alevi gittiği zaman bunlardan atıyorum, iyi oluyor. Biraz oradan biraz buradan. Yazı göreceğiz inşallah. Ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar? <coughs> Sıcak evde otur otur. Bir de böyle çıkınca zor oluyor. Değil mi Elif?
Evet.
Arada öbür taraftan alıyorum. Arada buradan alıyorum. Neresi denk geldiyse. Fark etmiyor. Şimdi ben bunları dolduracağım. Kucağıma da kucağıma da şey alacağım Elif. Şeylerin üstüne. Kömür bir kovalarının üstüne. Bunları sonra almaya geleceğim gene de. Buralar bir açılsaydı. Önümüz bir açılsa. Şunlar kuru. Tutuşturmalık. Bir de korkuyorum buraya şey yaptık. Çivili. Çivili tahtaları koymuştum ben buraya.
Bunları paylaştıracağım şimdi kömür kovasının üstüne. Şimdi bunları tamamdır. Sen ne yapıyorsun? Mustafa Usta. Bunu da şimdi evdeki soba içindeki şeyi gitti mi? Bunu da yakarız. <clears throat> Bunlar da Efe'nin. Şöyle. Ben bunu diyorum işte Elif, baban çevirdi ya eve geldi.
Hı.
Şimdi arkadaşlar şu içeriye bakması lazım. Dışarıya bakmış. O yüzden bunu ben de çevirebiliyormuşum. Olur mu acaba? Olmuyor değil mi? Oluyor mu? Oldu kız. Ulan var ya. Mükemmel bir kadınım. Şura takayım da Efe alsın. Şöyle. Ama şeyleri küçük. Şuradan taksın. Tutma yerleri küçük. Heh. Böyle götürsün. Şöyle odun burada bırakayım. İçine de bir lastik atayım. Bir çakmak çaksın. Heh. Tamam. Bu da şeyin.
Bizim.
Bizim. Önce bunu ben bir götüreyim şuraya arkadaşlar. Kapının önüne. Heh. Dedim ki tripodla uğraşmayayım. Tripod bir yeri çekiyor. Öteye çevireceğim, nereye çevireceğim. Elif'i dedim yanıma alayım. <clears throat> Tripodla uğraşmayayım. Köy yerinde akşam telaşı. Bunu şimdi buradan alayım da Efe'nin bir şeyine koyayım. Kovasına. Bunların yemi kalmamış değil mi? Var mı? Var.
Var.
Yem vermeye gerek yok o zaman Elif. Yemleri var. Ben yine dayanamayacağım. Ben yine kıyamayacağım. Efe'nin kapısının önüne kadar bırakacağım bunu.
Dikkat et kızım, kayma. Eve girerken oradan alsın koysun sobasına. Değil mi?
Evet.
Şimdi o odunluktaki şeyi alayım. Ben hızlı yürüyünce sen hızlı yürümek zorunda değilsin anne. Ayağın kayar, dikkat et. Çok güzel arkadaşlar. Kar üstünde yürümek çok zevkli. Şimdi içeriye girmeye gerek yok hani. Çıkacağım ya zaten. İkisini bir alayım da dedim. Bir de ha, yok yok ağır değil hafif.
Birini bana ver.
İnce ya, tahta gibi hep. Bir de şey alacağım Elif kucağıma, palet. Onunla soba gibi ateş güzel yanıyor, yemek güzel pişiyor. Mustafa, boş çuval var mı odunlukta, bir baksana. Şu mandalinayı kapatalım. Hafif bak. Rahat kaldırıyorum. Şimdi şunlardan birkaç tane kucağıma alayım Elif. Onun üstünde yemek güzel pişiyor. Hararetli oluyor ya. Dur şu şeyi, mandalinayı nasıl yapsam acaba? Keseyim mi?
Onlar niye kurttu? Yok kesme.
Ne olmuş? Biz dolanıyoruz ya, onlar da öyle dolanıyor işte.
Kafaları beyazladı.
Şey şey üşüyorlar ondan.
Üşümüşlerdir.
Şimdi arkadaşlar şu mandalinaya fayda eder mi bilmem artık. İlla ki eder değil mi Elif?
Aynen.
Babanı da şey yap baban. Eldiven getireyim mi? Eşim de şey alıyor arkadaşlar akşama sılaç. Elif bak şöyle. Kapanıyor mu oralar?
Kapanıyor.
Açık yer var mı?
Var.
Şimdi?
Var.
Ha şurası. Ne oldu Paytuş? Ne oldu Paytuş? Heh. Şöyle yapayım ki heh, ağırlık yapsın. Şey dibine. Şöyle. Oh.
Kar yediler mi hiç acaba?
Tamam. Bilmem.
Bunlar.
Şeyler çok iyi. Ördekler ve kazlar.
Aa,
Aha, kar buz yerler hep. Benim ördeğim vardı arkadaşlar. Amerikan ördeği.
hatırlıyorum sanki.
Evet.
Hurmanın dibine de şey yapmıştık.
Görümcem vermişti arkadaşlar. Eşimin ablası. Ee, hindi, ay hindi diyorum, kaz. Amerikan kazı. Ondan sonra Onlar çok güzel kar yiyorlardı. Kar, buz, löp löp yutuyorlardı. Şimdi arkadaşlar bunları aldım ki bunlarla bu nasıl böyle çatır çatır yanıyor. Bununla yemek çok güzel kaynıyor. Canım bulgurlu bakla yemeği çekti. Onları da şöyle şuraya koyayım da gelir gelir alırım. Mermerlerin üstü pisleniyor ama yapacak bir şey yok. Kış günü köy yerinde temizlik olmuyor. Yazın ışıl ışıl oluyor da. Şöyle dursun arkadaşlar. Ne yaptık Elif? Başka bir şey. Oranın sobasını ayarladık. Buranınkini ayarladık. Odununu aldık. Tamam. Tamam arkadaşlar. Haydi. Şuraya da şöyle öbür evden minder getirdim arkadaşlar. Böyle uzun uzun minderlerimiz vardı. Bir tane daha var da. Onu getirmedik. Gerek yok. Bu güzel.
Kırmızı o.
Sobanın yanında oturuyor. E, uzanıyor. Eşim olsun, Elif olsun. Böyle hoşlarına gidiyor. Böyle bu şekilde. Ondan sonra <clears throat> şöyle gördüğünüz gibi hindilerimiz köy yerinde akşam telaşı arkadaşlar. Eşim sılaj götürüyor. Sabah ayrı hazırlıyor, akşama ayrı hazırlıyor. Adam tatile çıktığına da pişman oldu. Senin kıyafetlerin öbür evde. Hepsini oraya götürdük annem. Bir tişörtü var, onu ver kızım.
Yok şeyde.
Tişörtün var orada, onu da götür Efe. Efe şeyde kömür kovan kapının önünde yak, ateşini yak. İstiyorsan. Ya da yemekten sonra yak. Aha. Hindi dans ediyor Efe, gel gel gel. Ay inanmıyorum. Ya niye buğulu çekiyor bu? Arkadaşlar bakın.
Hepsi de toplandı.
Dans ediyor. Durdu. Az önce öyle heyecanlı dans ediyordu ki. Kameram şey oldu. Buğulandı.
Neden böyle yapıyorlar acaba?
Artık bilmiyorum neden.
Vuruyor bir de.
Yere vurarak şey yapıyormuş dişilere. E, etkilemeye çalışıyormuş.
Etkilemeye çalışıyor.
Böyle işte arkadaşlar.
Kaldı öyle.
Çek, çektiğimizi mi anladı, ne yaptı? Dışarısı buz gibi.
Kuyruğunu çeviriyor bir de.
Öyle işte eşim akşamları yapıyor ahırı. Ben de sabahları yapıyorum. Böyle karşıki dağları görüyor musunuz? Kerem Ali Dağı. Böyle işte buralar böyle. Sizlerde ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah sıkıntınız, kederiniz yoktur arkadaşlar. Efe şimdi öbür eve gidecek. O da işten geldi. Ben de hemen <coughs> canım bir şey istedi. Ee, bulgurlu bakla yemeği. Onu da eşim sevmiyor. Dedim o zaman sana da dedim bezelye yemeği yapayım. Yanına da pilav yapayım dedim. Tamam dedi. Öyle işte turşu, yoğurt. Biz böyle bir akşam yemeği yeriz. Benden de bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kara bakın hele. Buralar böyle.